Simetrik iki kök varsa şurası ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. M'miz burada neymiş? birmiş. M yerine bir yazdığım zaman denklem neye dönüşür? X kare artı iki eşittir sıfır. Bunun kökler çarpımını çıkar. C bölü A'dan iki çıkar. Bu doğru arkadaşlar. İkinci öncülde çakışık kök diyor. Çakışık kök ne demek? Delta eşittir sıfır olacak. O zaman A, B, C yazalım önce. A'sı nedir bu denklemin? M. B'si eksi M artı bir. C'si bir artı M. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B'miz eksi M artı bir'di. A'mız M, C'miz de M artı bir eşittir sıfır. Açarsak M kare eksi iki M artı bir eksi dört M kare eksi dört M eşittir sıfır. Düzenlersek M kareler eksi üç M kare yapar. M'ler eksi altı M artı bir eşittir sıfır. M'nin alabileceği değerler toplamı, yani bunun kökler toplamını soruyor arkadaşlar. Yani bunun kökler toplamı. Nedir bunun kökler toplamı? Eksi b bölü a eksi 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 altı bölü eksi üçten üçten eksi eksi yapar eksi iki. Bu yanlış. iki diyor. Reel kökü yoksa ne demek? Deltamız sıfırdan küçük olacak. Delta'yı ne bulmuştuk işlemlerini yaptığımızdan? Arkadaşlar şurası delta'nın sonucuydu. İsterseniz uğraşmayalım. Buraya bir daha yazalım. Deltamız ne oldu? Eksi üç m kare eksi altı m artı bir küçük sıfır. Ee, şunları karşıya atarsak bir burada kalsın. üç m kare artı altı m. Herkes üçe bölersek bir bölü üç küçük m kare artı iki m. Yukarıda ne diyor? Tam tersini diyor. Bu da yanlış. Doğru cevap yalnız bir. İkinci soruda baş katsayısı birmiş. Px eşittir. Yani A'mız eksi birmiş. Eksi x kare artı bx artı c'ymiş. Kökün bir tanesi p eksi bir değeriymiş. O zaman x yerine eksi bir yazarsam eksi eksi birin karesi eksi b artı c'den ne gelir? Eksi bir eksi b artı c gelir. Şimdi burada P biri bulalım. P bir nedir? X yerine bir yazınca bir yazarsak eksi bir artı b artı c bulunur. P ikiyi bulalım. iki yazınca da eksi dört artı iki b artı c. Şu eşitliği değerlendirelim arkadaşlar.
Şurada P iki değeri yani eksi dört artı iki B artı C. Bu niye eşitmiş? iki tane P bire. P bir neydi? Eksi bir artı B artı C'ye. Şöyle ayıralım. Burası eksi dört artı iki B artı C. ikiyi de eksi iki artı iki B artı iki C. Şu iki B'ler gitti. Eksi dört artı C eşittir. Eksi iki artı iki C. Eksi ikiyi bu tarafa atalım. Eksi iki kalsın. C'yi bir tarafa atalım. C. C'yi bulduk. Şurada C yerine C'yi kaç bulduk arkadaşlar? Eksi iki bulduk bakın. Eksi iki. O zaman x bir köküm ne geldi? Eksi B eksi üç bulundu. Kökün birini buldum. Kökler toplamı nedir bu denklemin arkadaşlar? Bu denklemin kökler toplamı x bir artı x ikisi eksi b bölü a'dan b'dir. Yani şu denklemin kökler toplamı. X bir eksi b artı eksi b eksi üçtü. Artı x iki eşittir b. Yani buradan x iki ne geldi? Hepsini öbür tarafa attığım zaman iki b artı üç geldi. Bu ifadeyi kökü ise yerine yazdığım zaman ne yapacak? Sıfır eşit olacak. Yazalım. Eksi iki b artı üçün karesi b çarpı iki b artı üç. C'yi de ne bulduk? Eksi iki bulmuştuk. Eşittir sıfır. Bunu açarsak ne olur? <clears throat> dört b kare artı on iki b artı dokuz artı iki b kare artı üç b eksi iki eşittir sıfır. Eksiyi dağıtırsam <clears throat> eksi dört b kare eksi on iki b eksi dokuz artı iki b kare artı üç b eksi iki eşittir sıfır. Düzenlersek ne yaptı şu b kareler? Eksi iki b kare yaptı. B'ler eksi on iki b artı üç b eksi dokuz b yaptı. Sayılar eksi dokuz eksi iki eksi on bir eşittir sıfır. Bizden dikkat ettiyseniz nereye istiyor? Şunu istiyor. Bunu karşıya attığım zaman ne gelir arkadaşlar? iki b kare artı dokuz b ifadesi gelir Bursa.
Üçüncü soruda denklemin kökleri A ile B ise arkadaşlar A artı B kökler toplamıdır. Bunun iki olduğu gözüküyor. Kökler çarpımı da A çarpı B eşittir. Ne gözüküyor? Eksi bir gözüküyor. Şurada payda eşitlemesi yapacak olursak bunu A artı bir ile bunu B artı bir ile. Şu yukarıya yazalım. A artı bir ile A'yı çarparsak ne yapar? A küp artı A artı B küp artı B bölü payda ne oldu? A artı bir çarpı B artı bir. Bu A küp artı B küp nasıl açılır arkadaşlar? Şöyle yazalım isterseniz. A küp artı B küp. Zaten A artı B neydi? iki idi. Onu iki ile buraya yazalım. Bölü. Aşağıyı dağıtırsak A B artı A artı B artı bir gelir. Şu A artı B gene neydi? iki idi. Şuradan devam edelim. A küp artı B küp bir özdeşliktir. Nasıl yazıyorduk? A artı B'nin küpü eksi üç A B çarpı A artı B diye açılımı vardı. Artı bir de iki var orada. Şu A çarpı B neydi arkadaşlar? Kökler çarpımının eksi bir. Aşağısı ne oldu? Eksi bir artı bir gitti. iki kaldı. Devam edelim. A artı B'lerin yerine şuralara iki yazacağız. A çarpı B'nin yerine de eksi bir yazacağız. ikinin küpü sekiz. Eksi üç ile eksi bir artı üç yaptı. Çarpı iki artı iki bölü iki. üç kere iki altı, sekiz, on altı bölü ikiden cevap sekiz bulunur. Dördüncü soruda kökler toplamını bulalım önce. Lazım olacak. Kökler toplamı bunun bir. Kökler çarpımı da n eksi bir. Şu özdeşliklerin şunun özdeşliğinin eşiti neydi? X bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki şeklinde yazıyorduk. Bölü küpün özdeşliği de bir x bir artı x ikinin küpü eksi üç x bir x iki çarpı x bir artı x iki. Bunları ezberleyeceğiz. beş bölü yedi. Şimdi x bir artı x iki bize ne vermiş? Şurası birmiş. Şunlar bir. Şurada bir. x bir çarpı x iki de n eksi bir. N eksi bir. Düzenleyelim. birin karesi bir. Eksi iki ile çarparsak eksi iki n artı iki bölü birin küpü bir. Şurası bir. Eksi üç ile çarparsak eksi üç n artı üç eşittir. Son hali üç eksi üç n, şey üç eksi iki n bölü dört eksi üç n ifadesi beş bölü yediye eşitmiş. İçler dışlar çarpımından yirmi bir eksi on dört n eşittir yirmi eksi on beş n. on beş n buraya n kaldı. yirmi bir de öbür tarafa eksi yirmi bir eksi bir. N'imiz eksi birmiş. Denklemin kökleri A ve B ise kökler toplamımız eksi dörttür A artı B. Kökler çarpımımız eksi yedidir. Buna göre <clears throat> şu iki ifadeyi ben A parantezine alacağım burada. A parantezine alırsam ne yapar? A artı B eksi dört B oldu. Bölü. Paydada da arkadaşlar şu iki ifadede A kare B parantezine alacağım. A kare B. Ne kaldı? Şurada A, orada da B kalıyor. Eksi dört A B kare. A artı B'lerin yerine ne yazıyorum? Eksi dört yazarsam denklemimizin son hali ne oldu? Yukarısı eksi dört A eksi dört B oldu. Bölü. Aşağısı eksi dört A kare B eksi dört A B kareye dönüştü. Parantez almaya devam ediyorum. Yukarıda eksi dört parantezini alırsam ne oldu? A artı B oldu. Aşağıda da eksi dört A B parantezini alırsam ne kalır? A artı B kalır. A artı B'ler otomatikmen gitti. Eksi dörtte de gitti. bir bölü A B oranı kaldı. A çarpı B neydi arkadaşlar? Eksi yedi idi. Yani cevap eksi bir bölü yedi bulunur. Altıncı soruda öncüllerde paralel olan iki doğru ne demek arkadaşlar? Paralelseler eğimleri eşittir demek. E, kökleri e, bunlarsa kökleri eşit demek. Kökleri eşittir demek arkadaşlar. Bunun deltası sıfıra eşit. Tam kare ifadeler demiştik bunlara. Bu ifade tam kare olacakmış o zaman. Tam kare olması için x kare artı iki x'i nasıl tamamlarız? Şuraya bir gerekiyor. Yani üç m eksi ikiyi bire eşitlersem üç m eşittir üç, m eşittir buradan bir olur. Yani delta yapmadan tam kare olduğundan daha hızlı sonuca ulaşabilirsiniz. Bu birinci öncül doğruymuş. Birbirine dik ne demek? Biraz geometri bilgisi. Kökler çarpımı, yani eğimler çarpımı eksi bir olacak. Bunun kökler çarpımı nedir? C bölü A. Yani üç m eksi iki bölü bir eşittir eksi bir olacak. Buradan üç m eksi iki eşittir eksi bir ise üç m eşittir bir. M buradan ne olur? bir bölü üç bulunur. E bu da doğruymuş.
Doğrular birbirini kesiyorsa paralel değildir. Paralellik şartı neydi? Eğimleri eşit olacaktı. O zaman burada da eğimler eşit olmayacak. Eğimleri eşit olmayacak. <coughs> Eğimlerin eşit olmadığı durumunda neydi? M'miz bir bulmuştuk. O zaman tam tersinde M bir değildir. E bu da doğru teknik olarak. Üçü de doğruymuş arkadaşlar.